Forming a super team, they are the expert crew. Even for England's queen, they made a dream come true. Working on new sensations that make the world go round. Searching for top creations, the best you ever found. They have the drives and also the controls to let things speed. For roller shutters, doors and awnings, everything you need. They will knock you off your feet. Roll it up and down, it's easy with Becker. Relax and feel alright, it's easy with Becker. Get your house to move, it's easy with Becker. Enjoy life day and night, it's easy with Becker. It's easy with Becker. It's easy with Becker.
Bugün İzmir'in Karabağlar ilçesinde faaliyet gösteren Cankarpen firmasının genel müdürü ile Oğuz Güner ile Başarının Sırrı adlı röportajımızı gerçekleştireceğiz. Evet Oğuz Bey, kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız?
Tabii. Adım Oğuz Güner. E, Cankarpen Otomatik Panjur Genel Müdürüyüm. E, firmamız bin dokuz yüz doksan üç yılında bir aile şirketi olarak e, alüminyum satışıyla faaliyete başladı. Ondan sonra iki bin bir yılında e, Karabağlar'da bin beş yüz metrekare bir alanda e, alüminyum, plastik, e, otomatik panjur, aksesuar olarak hizmet vermekteyiz. Ve ayrıca bu yıl bin beş yüz metrekare bir e, depo alanı tutarak e, daha geniş bir yelpaze ile müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Alman firması olan Becker ile ne zaman ve nasıl tanıştınız?
Becker ile iki bin yedi ile iki bin yedi yılında e, bir fuarlarda e, motorlarını, e, ürünlerini görmüştüm. E, iki bin on bir yılında da beraber el sıkışarak bir bayilik anlaşması yaptık. E, iki bin on birden bu yana e, iyi bir ekiple çalışmamız var.
Evet, teşekkür ediyoruz. Diğer soruya geçiyoruz. Becker ürünlerini müşteri, müşterilerinize nasıl tanıtıyorsunuz ve ne gibi özelliklerinden bahsediyorsunuz?
Becker'in Alman malı kalitesi e, ve motorların alıcılığı, e, düz motor, e, redüktörlü ve <clears throat> engel tanımalı olarak müşterilere e, sunuyoruz.
Sektör hakkındaki fikirleriniz nelerdir?
Sektör hakkında hızla teknolojiyle birlikte gelişip büyüyen <clears throat> ve hayatımızı kolaylaştırmaya yönelik çözümler üreten bir sektör olduğunu düşünüyorum.
İleri teknoloji ürünlerinin Türkiye pazarında daha fazla gelişmesi için bize ve size neler düşmektedir? Lütfen bu konudaki fikirlerinizi paylaşır mısınız?
Burada Becker'e düşen görev hayatımızı kolaylaştıran bu ürünleri Türkiye'de tanıtıp yaygınlaştırılması. Bize düşen görev de Becker'in sağladığı bu Alman teknolojisini bu ürünleri tüketiciye tanıtıp uygulanması.
Sizce neden tüketiciler Alman ürünlerini tercih eder?
Çünkü kullandığı üründe kalite ve motorun özelliklerinden dolayı tercih ediliyor.
Bitronic ürünler hakkındaki bilgi, fikirlerinizi alabilir miyim?
Bitronic ürünler akıllı otomasyon sistemi olarak yaşamı ve konforu bir arada tutuyor. Akıllı telefon ve internet erişimi olan elektronik cihazlardan uzaktan kontrol edebilen, hayatı kolaylaştıran teknoloji olarak görüyorum.
Becker ailesine mesajınızı paylaşabilir misiniz?
Tabii ki de Becker ailesine, Becker kullanıcılarına mesajım kullandıkları ürünün e, güvenip herkese rahatça tavsiye edebilmeleri. Ayrıca Becker ailesinin Cankarpen, Cankarpen <clears throat> olarak bize gösterdiği ilgi ve destekle Türkiye pazarında iyi bir rol oynayacağımızı düşünüyorum.
Oğuz Bey'e bizlere e, vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Cankarpen ailesi olarak.
Birlikte daha kolay.